Yani. Oo, arkadaşın cesaretine bak. Aa! Bak kilimi çaldı orospu uşağı ya. Onu da aldı, Allah belanı. Aa! Abi. Hepinize arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi ay çok komik oldum lan.
Amına koyayım.
Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi P U B G oynayacağız ama öncesinde abi dün anasını satayım tam video çekiyordum, başım bir ağrıyor. Aşı oldum yani, şuram gene aşı oldum. Bak şişti mi lan?
Tell me, what can I do?
Neyse boş yapmayalım. Şimdi direkt maça başlayalım. Erencil falan oynamayacağız. Livik başlayalım. Esna bir de araları falan kesersin. Kes bir kere amınam ya. Bir uyuyakalıyorsun, bir unutuyorsun, bir şey oluyor. Kes artık ya, millet diyor.
Gevşek gevşek hareketlerin lüzumu yok lan.
Tamam şimdi ikili girelim, dörtlü girersek bizi çık çık atacak, çık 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 yapacaklar. Senin ben yollarını sikeyim daha. Abi çıldıracağım. Her videoda arıyor bok yiyen ya. Daha yeni konuştum işte, pese falan gideceğiz falan filan. Ananı sikeyim, adam geliyor, tamam sık ananı sikeyim. Tamam tabii çok çok konuş. Pink deme bana. Ah, silah silah silah. Ananı siktim. Tövbe tövbe gel. Ah, ah, ah. Oğlum ne korkuyorsun gerizekalı? Ben hep abimle oynadığım için fazla korkmuyorum. Aa piç. Piç. Bu arada bilerek yaptım. Siktik tamam. Abi ellerim terledi, videodayız ya normalde abimle yargı modon. Sen bayıldın. Kelime iyi çaldın, aferin orospu çocuğu. Bu arada hakikaten biliyorsunuz ben bok gibi oynuyordum ama bir aralar iyi oynamaya başladım, bana öyle geliyor. Ya şunu bir çek şuradan amına koyayım. Elim şunu alacak diye o kadar korkuyorum ki. Abi bir silahla nereye ya? Loot lazım. Ananı sikeyim. Burada birini sıkıyordu. Ben niye pusuyorum ya? Abi normalde rushlarım abi falan var ki. Sen bayıl. Lan siktir git amına koyayım ya. Canı bir anasını sikeyim ya. Piçin kaskı varmış, ben de diyorum niye canı hemen niye ölmedi bu headshot yedi, A K'den headshot yedi. Ay yollarını deşeyim ya. Abi video ne ara altı dakika oldu anasını sikeyim, ne ara altı dakika oldu ya. Neyse abi buraları kesersin. Çünkü bana soruyor, dedim mi bana böyle hesabı falan kesersin falan dedim mi diye soruyor. Ben oraları keseceğim falan diyor. O yüzden her zaman deyip duruyorum. E burada adam ya siktir git lan. Abi çok güzel ambiyans var. Ananı sikeyim. Görmüyorsun kendini. Bu arada diyeceksiniz ki bu amına koyduğumda niye video çekmiyorsun? Zaten ben bu bilgisayarı açtığımda oyunun kaydı başlattığımda zaten çöküyor amına.
Esat abi kes ya. Bir sik yapmadık, yedi dakika oldu Esat abi ya.
Bağırma lan milletin içinde!
Mitsinini atlayalım mı? Siksinler bizi haydi. Uçak sahibi. <laughs> Olabilir. Şimdi uçak sahibini deşmeye gidiyoruz arkadaşlar. Ya abi sekiz dakika ya, siktir gidin ya. Zaman ne kadar hızlı gidiyor biliyor musun? Yani zamanınızı iyi değerlendirmeyin. Neyse dal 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 la rumba. Dal. İndik buraya, hadi bismillahirrahman. Topla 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 topla. Kaydı alınca ananı gel. Nereye gel amına da? Dur bekle, onu alma. Neyse orada pompalı ve çöp var. Pompalı yanından geçmek istemiyorum ya. Yani almak istemiyorum. Uy. Ne ananı avradını şimdi dur. Şu atla. Kimse gelmedi mi? Ananı sikeyim millet. Aha gördüm. Ah ah burada burada. Ah. Lan Allah belanı versin. Lan ne oluyor? Ya pingine sıçayım ya. Adamı silah bırakıp vuracaktım. Ya abi ellerim terliyor. Bir de şey ya. Neydi bunun ismi? Jiro lastik. Gel gönül dağına. Ananı sikeyim, kaç kişi var? Burada olduğumu belli etmeliyim. Adam geldi. Al şu. Lan. Sen bayıl. Şöyle seni. Oo, arkadaşın cesaretine bak. Aa! Bak kilimi çaldı orospu uşağı ya. Onu da aldı Allah belanı. Aa, sikeyim. Aç kapıyı aç. Abi abi bir şey yapacağım. Abi bir şey var. Abi kaç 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 kaç. Aa pompe. Ananı sikeyim senin. Ananı sikeyim. Ya biliyordum orada sıkacağını ya. Abi korkuyorum. Abi ne oluyor? Bot zaten bu. Ananı sikeyim. Nerede sıkıyor? Canımı daha yeni full edildim. İbnenin doğrudu. Gördüm seni ama e, sıkmak istemiyorum. E, çünkü göt... Ya abi nar on dakika oldu abi, delireceğim ya, delireceğim ya. Bir sik yapmadık ya abi, hiçbir şey yapmadık. Daha yeni başladık ya. Bu arada sesine bok gibi geliyor derseniz kulaklıktan şey olmuyor yani, anladınız siz. Anladınız siz.
Gönül dağı beni az önce vurduğum adama ne oldu ananın. Oğlum ben ya dilime takıldı bu ya. Gönül dağı. Aha kompostatör. Bak şu şu ibnenin üzerindeki var ya çok tehlikeli bir piç. Abi gözümün altları şey gözüküyor böyle simsiyah. Orospu. En üst kata çıksak ne olur? Ne olur öyle bak. Ananı sikeyim. Herkes bana nişan aldı ha. Herkes. Abi, abi Heyran seni gördüm ama bombam yok. Kusura bakma yani öldüremeyeceğim. İz... Aha o piçin canı az. Ananı sikeyim. Çıksan ne olurdu yani, çıksan ne olurdu yani, bana iki tane göz atsaydın. Direkt ölürdü ha. Canı zaten bir. O mu öldü, o mu öldü lan? Hangisi öldürdü? Vallahi terledim ha. Abi kim öldü? Ya atlama, sakın atlama, ping var ha. Aa yirmi lan. Bak kesin şuradaki yaşıyor piç vuracak beni bak. Tamam onu. Ya abi hiçbiri de ses vermiyor. Aynı anda mı öldünüz? Ne yaptınız? Yıllar kafanı sikeyim senin ya. Ananı sikeyim. Ya abi ne oluyor ya? Kulaklık şey böyle çok boğuyor. Tamam mı böyle? Normal kulaklıksa o zaman şey yapmam da. Ama bir anda böyle lak diye vuruyorlar ya, o zaman altıma situation oluyor. Az önce Hasan Yaşın. Oğlum. Adama rushlasam belki alırım. Abi on üç dakika. Vallahi çıldıracağım. Vallahi çıldıracağım ha. Bak buradan beni vururlar. Eğil. Abi rushlamaya da korkuyorum. Video yarrak kürek olacak. Ya ne olursa olsun al eline. Tamam rushla. Yani ne olursa olsun artık. Olmasın ya da niye bilerek öleyim. Yat yat yat. Ananı siktir hayır piç. Hile. Çık. Siksen çıkmam ki. Çıkmayacağım. Bir şey yapmam lazım artık. Ya çıktığıma sıçtım. Onu sana söyleyeyim. Tamam o orada kork. Onu mu vurdun? Bana onu vurdun be. Onu vurmuş. <laughs> Ananı sikim ne oluyor? Ya pingine sıçayım ne oluyor? Sikerim pingini lan. Gittim üç defa gittim geldim duvarın arkasına ya. Sesim de aa oluyor ya. Lan az önce dört yüzdün beş yüzdün nara girmeye düşün sen. Adam iyiyle bu kadar basit. A M iki yüz. Molotof buldum, anana geçmiş olsun. Sikeyim ananı. Bot galiba o. Belli bot oldu. Abi hiçbir sikte göremiyorum ya. Gözüm kör benim. Ya bir yere molotofu sallayacağım. Ya abi.
Tamam. Abi ne yapacağım ya? Bak kapıdan camdan bile atlayamıyorum. Ben şimdi oyuncu muyum? Oo, buraya girilme mi? Aa, ikisinde de varmış kompontör. Dikeyi aldım mı oturacağız, bekle. Bak adamın yanına gideceğim. Lak diye ping çıkacak. Bak gör. Ya on beş dakika. Nerede bu büllük? Atla da ya. Atla da ya. Ya atla da ya. Atla. Ya raşlarım, ölürsem de ölürüm. Video çıkmaz da çıkmaz. Vuracak ki piç bir yerde pustu vuracak beni. Bak gör. Şu piç yaşıyor mu acaba? Allah sikimde değil. Vurursa da vursun. Zaten kalmış on beş kişi var, bir de ne kill. Bir de ne kill ne ya? Kaç kişi, kaç bin kişi baydım? Hep tükürdük anasını. Kaç bin kişi baydım ha? Uy. Gönül dağı. Bot mu lan bu? Ya Allah belanı vermiyor ha. Ya atla daha bir kapıdan ya. Al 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 al. Al hadi hızlı al ya. Şimdi sen az önce kime sıktın onu bana bir göstersene. Eğilme gücümüz varmış. Ya abi gerçek P U B G mi? Burnum kaşındı. Oyunun sesi inşallah size geliyordur. Yoksa anasını deşerim bu oyunun. Anasını deşerim ben bu oyunun. Abi rush'la. Ananı sikeyim. Ya sikerim ananı. Sikerim ananı ha. Amına koyduğumun pusucu piçi. Amına koyduğumun çocuğu. Ya sikerim öyle videonun da amına korum ya. Amına koyduğum yerinde savaşamıyoruz ki. Video açılınca bir şey oluyor, bana oynayamıyorum, bir şey oluyor. Normalde yer bir dağıtıyoruz amına koyayım herkesten ya. Evet aşağı bizim burada değil süre abone olmayı unutun, like atın. Bir sik yapmayın. İzleyin, siktir olun gidin. Şaka yaptım. Güle güle bay bay.